Merhaba arkadaşlar. Bugün New Mario Bros oynuyoruz. Oyunu başlatalım. Böyle bir şey. Evet. Hadi başlayalım. Bir dakika, bu nasıl oluyor? Neyse. Hoppala. Hadi. Hop. O neydi? Hadi. Hadi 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 hadi. Zortingen yapalım. Zortingen, Zortingen. Hop. <laughs> Çok değişik bir şey. Valla o nasıl oldu anlamadım. Sanırım normal bir şekilde oynayamayacağım. Normal şekilde oynayamayacağım maalesef. Hoppala. Hop. Geliyoruz. Şimdi ne olacak bilmiyorum. Sanırım normal şekilde oynayacağım oyunu ama. Ne oluyor? Hoppala. Hop hop. Çalışsın. He. Tamam. Kaybettim. Ee, kaybettim. Tamam. İyi, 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 iyi. Hop. Düşüyorum zannettim ama düşmüyorum, yine de load yaptım. Neden böyle değişik e, saçmalık yaptım anlamadım. Neyse. Evet, gerçekten normal şekilde oynayamayacağım. Hop. Hoppala.
Tekrar kaydedelim. En az iki ikiye gelene kadar zaten çok hızlı yapıyorum. Veya iki bire kadar. Bunun linkini vereceğim. Bu normal bir site. Adı ne var Bros. Bu arada. Ne olacak acaba? <laughs> Bu arada faremin artık turuncu. Aha. Tamam. Tamam. Böyle. <laughs> Hadi. Hadi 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 hadi. Zortingen. Hop. Bala. Zortingen. Çıkarice. Kurtina zıppa zıppalice. Böyle yapalım. Hadi. Ne? He. <laughs> Göremedim. Zor. Mario Zortingen yapıyor. Neyse. Hadi. otuz bir mi? otuz bir tane şey var. Bu ne? Anlamadım. Hızlandırdı. Tekrar aynı hata. Evet. Konuşamadım bile ben. Ben konuşamadım bile. Oynamaya tak e, oyna oynamaya takılıp konuşamadım. Bu nasıl bir şey? Hoppa hop. Hoppala. O neydi az önce anlamadım. Aha, bir dörte geldik. Bir dört. Ama normal şekilde oynayamayacağım. Ne oluyor? Hop. Tekrar kaydettim.
Hoppala. Ama konuşamadım ben. <laughs> Hadi. Ne oluyor? Hadi. Yapalım. Hop. Ne? Ne dedi az önce? Anlamadım. Neyse. Bir şey demişti. Ne dedi anlamadım. Bir şey bir şey e, şey demişti ama ne dedi anlamadım. Neyse. Se, e, devam edelim oyuna. Hop. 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 Normal şekilde oynayamayacağım. Daha <laughs> az önceki söylediğim gibi. Hop. Hop. iki ikiyi de yapalım. iki ikiyi de yapalım olur. Oo, çekiç atan var. Çekiç atan var. Heh. Hoppala hoppala. Ne? Ya kaydetmeyi unutmuşum iki ikide. Neyse buraya tekrar yapalım. Yap <laughs> yapamadım. iki bir yapıyorum. iki ikiye geçiyorum. iki biri unutuyorum. Bayağı değişik. iki ikide kaydetmeyi unutmuşum. Hoppala. Hop. Neyse yapalım bunu. Bunu yapalım. Arkadaşlar. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir dakika. Hoppala. O az kalsın karakter yere düşüyordu az kalsın. Heh. Tamam. Ya elim kaydı bir anda. Veya sola <laughs> veya sola e, gelemedi karakter. Hoppala. Hoppala.
Ne olacak bilmiyorum. Derken <laughs> ya yine elim kaydı veya sola gider, e, sağa düştüm, anlamadım ben. Hadi hadi hadi. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Hop hop. Hadi ne olacak? Aa, ya kupa trupaya değdim. Yere düştü karakter. Val- Ama normal şekilde oynayamıyorum. <laughs> Konuşamadım ben. Ne olacak? iki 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 ikiye gelmiştim. Kaydetmeyi unuttum. Şaka gibi. Ama on beş dakika dolarsa video çek, e, bu videoyu çekemiyorum. E, me, e, e, bu video <laughs> e, söyleyemedim bile. Konuşmayı unuttum. <laughs> Neyse, Lucky zor oldu. Normal şekilde oynayamam çünkü çarpınca hiçbir şey olmuyor. Bir de duvardan nasıl geçebiliyorum bilmiyorum. Hoppala, hoppala, hoppala. Hey, oh, tamam. Tamam, şimdi iki ikiye geldik. Çekiç atan var yine. Kaydettim zannettim ama kaydedememiştim. Şimdi kaydettim. Bu ne? He. He, soru işareti şeyiymiş. Ama soru işareti yazmıyor. <laughs> Yazmıyor. Neyse, video bu kadardı. Video bu kadardı.